İşte bu kıymetli seyircilerim, tam kıvamında aradığınız baklava 51 kattan oluşuyor. Oktay Usta hazırlıyor. Aman ya Rabbi, ne kadar güzelmiş. Oktay Usta'dan baklava tarifi fındıklı ve cevizli olacak. Hemen ölçüleri sizlerle paylaşıyorum. 5 su bardağı unumuz var. Kıymetli seyircilerim, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı ayçiçek yağı. Bardak ölçümüz 125 mililitrelik bardak ile 2 çorba kaşığı sirke, 1 paket kabartma tozu, 1 yumurta, 1 fiske de şuradan tuza ihtiyacımız var. Şöyle getir açtım, 1 fiske tuzu attım. Ondan sonra 1 fiske tuzla birlikte hemen kabartma tozunu bir paket önce bir karıştırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sevdiklerimize şöyle bayramda aleyhülala enfes bir baklava tarifiyle geliyoruz inşallah. Ortaya havuzu açtıktan sonra havuzun içine kıymetli seyircilerim 2 çorba kaşığı sirke geliyor. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt ve yoğurt detaylarıyla birlikte paylaşıyorum. Hepsi bakın sıvılar. Süt, yoğurt, sıvı yağ. Açmış olduğum havuzun içerisinde yerini aldı. Sütü de döktükten sonra yumurtayı kırıyorum. Kıymetli seyircilerim, ortadan başlıyor. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Verin sevginizi, girin mutfağa. Baklava hazırlıyoruz. Oktay Usta'da. Hamurumuzun kıvamı gayet güzel oldu. Sıvılar ortada karıştıktan sonra açıyı genişlettik. Kıymetli seyircilerim, hamurun kıvamı ortaya çıktıktan sonra tezgah üzerinde 2 ya da 3 dakika kadar yoğuruyoruz. Çok aşırı yoğurmayalım. Bu defa içindeki yağı dışarıya doğru atar. Ondan dolayı söylüyorum. Böyle taban kuvvetiyle, sevgiyle güzelce yoğurmak, yumuşacık bir hamur. Bugünkü baklavam benim daha önce yapmış olduğum baklavalardan 5 kat daha fazla olacak. 50 katlı bir baklava planlıyorum. 50 kat olup bir kat, 2 kat ceviz, 2 kat da kıymetli seyircilerim fındık olacak. Hem fındık hem içerisinde ceviz kullanıyorum. Evet, şimdi hamurumuzu hemen şöyle dinlenmeye alalım. Yer değiştiriyorum. Şerbetine geçiyorum. Hamuru tamamladık. Şimdi sıra geldi şerbete. Şerbetinde kıymetli seyircilerim 6 su bardağı suyumuz var burada. Yani 1 litre artı bir bardakta. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hemen tencereye 6 su bardağı suyu alıyorum. Buranın üzerine şeker miktarı ne kadar olacak? Burada 5,5 su bardağı toz şeker var. 5 bardak da kurtarır kıymetli seyircilerim.
Ölçülü 1 kilo şekerim vardı. Döktüğümde 5,5 bardak geldi. Ondan dolayı 5,5 koydum. 5 ile yeterli gelir dedik. 2 dilim de buraya limon veriyorum. Evet, 2 dilim limonu da sevgiyle indiriyor. Ocağın ateşini yaktık. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgiyle şerbet kaynayacak. Detayları paylaşacağım. Lütfen takipte kalın. Şimdi ceviz, fındık parçalayıcıdan geçiriyorum. 250'şer gram olacaklar. Bol cevizli, bol fındıklı baklava tarifi. Baklavamızın şerbeti kaynamaya başladı. Orta hararette kaynatıyoruz. 15 dakika, 15. dakikada kontrol edeceğim. Şimdi efendim hemen streç filmini açıyorum. Baklava hamurumuzu görüyoruz. Kıymetli seyircilerim, şimdi baklava hamuruyla birlikte ceviz ve fındığı parçalayıcıdan çektim. 250'şer gram. Bardak ölçüsüyle fındık 2,5 su bardağı, ceviz de 3 su bardağı denk geldi. İsteyenler tek fındık ya da cevizi de yapabilirler. Hamurun güzelliğine bakın. Vay be, Oktay Usta, baban da mı baklavacıydı? Çok başarılı oldu. Rabbimize hamdü senalar olsun. Baklava çünkü hayatımızın hep önemli zamanlarında var kıymetli seyircilerim. Şimdi buradaki hamuru hemen 5'e böleceğim. Ondan sonra ceviz büyüklüğünde hamurları kopartıyoruz ve kıymetli seyircilerim, mısır nişastasıyla açıyorum. Mısır olur, buğday olur. Hangisi varsa ya da ikisinden biri ya da ikisi de karışık da olabilir. Şimdi ceviz büyüklüğünden biraz daha küçük olacak şekilde bezelere yuvarlıyorum. Tatlı tabağı büyüklüğünde hamurları açıyorum. Lütfen takipte kalın. Videoyu sonuna kadar izleyin ki hiçbir ayrıntısını kaçırmamış olun. Bezelere yuvarlamaya başladım. Bir tahta ya da tepsiye alabilirsiniz kıymetli seyircilerim. Hepsini 51 bezeye böldüm. 50 değil, artı bir tane oldu. Saatime bakıyorum. Tam 15 dakika. Kaynamaya başladıktan sonra hızını görmek istiyor musunuz? İşte bu hızda olacak. Canım, bir kepçe gelir misin? Hemen kepçeyi alıyorum. Kıvamını sizlerle paylaşıyorum. Eğer ki tatlınızı yumuşak seviyorsanız daha erken kapatabilirsiniz. Daha sıkı böyle kıtır kıtır olsun istiyorsanız biraz daha kaynatma süresini uzatabilirsiniz. Tam orta kıvamda kıymetli seyircilerim, su fazla olursa o zaman 17, 18, 19 dakikalara uzatıyoruz. Ama şu anki ölçülerimde tam 15 dakika kaynamaya başladıktan sonra. Evet, ben şimdi hepsini yuvarlıyorum. Üzerine bir naylon kapatıyorum ve bezeleri açmaya başlıyorum. Oktay Usta'dan bayram için baklava tarifi geliyor. Lütfen takipte kalın.
Hamurlarımızı ceviz büyüklüğünden biraz daha küçük kıymet seyircilerim yuvarladık. Tam 51 bezeye böldüm. Daha da küçük isterseniz 55'e kadar yolu var. Bölebilirsiniz. Şimdi tereyağının hemen altını yakıyorum. Kısık ateşte yavaş yavaş erisin. Geçen sefer benim yağın üzerine tortu vardı. Baklavanın üzerine bir önceki yaptığımda bayağı bir linç yedim kıymetli seyircilerim. Şimdi <laughs> tedbirli olacağım. Sizlerden gelen yorumlarda kısık ateşte ağır ağır demlendir ok dediniz. Hay hay efendim. Sade yap dedi, yağ yap dediniz. Olur. Ben önemli olan bilgi birikimi birbirimizle paylaşmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hemen tezgahımızın üzerine kıymetli seyircilerim nişastayı serpiyorum. Ondan sonra tatlı tabağı büyüklüğünde hamurlarımızı açıyoruz. Bakın hamurlar üzeri kapalı olsun. Bir kez dinlendirdik. Şimdi yuvarlanırken de yavaş yavaş hem dinleniyorlar hem de sıradan açılıyorlar. Evde çocuklarınızdan da yardım alırsanız anneciğim bu sene birlikte yaptık baklavayı değil mi derler. Onların da bu konuda desteğini alalım. Motivasyonlarını artırmış olalım. Efendim şimdi ben hemen tatlı tabağı büyüklüğünde hamurları açmaya başlıyorum. Lütfen takipte kalın. Oktay Usta'dan efendim cevizli ve fındıklı baklava tarifi geliyor. 10 kat kıymetli seyircilerim hamurumuz var. Önce merdane ile büyüttükten sonra nişasta yardımıyla şimdi de oklava ile şöyle biraz inceltiyorum. Daha güzel kıvama geliyor. Şimdi hemen fırın tepsisini alacağız. Tepsi ölçümüz ölçtüm. Tam 41 santim çapında bir fırın tepsisi kullanıyorum. Hemen şöyle sar açtım. Oklavaya sarıyorum. Kıymetli seyircilerim getiriyorum. Şöyle hemen alıyor. Tam denk geldi zemine göre. Evet, gayet güzel, başarılı bir çalışma olmuş. Kıymetli seyircilerim görüyoruz ve şimdi hiç beklemeden 2 kat ceviz, 2 kat fındık olacak. İsterseniz şu koymuş olduğumuz ceviz ve fındık 4 kat olacak. 4 kat sadece cevizi de yapabilirsiniz, fındıklı da yapabilirsiniz ya da benim yaptığım gibi böyle kat aralarına paylaştırın. Alüyla enfes bir baklava tarifi. Diğerlerinde toplamda 5 tane onlu, bir tanesi 11'li hamur olacak. Lütfen takipte kalın. Hamurları açıyorum. Tereyağımızı, tereyağını hemen bir görelim. Evet, görebiliyor muyuz tereyağını? Tereyağı şu anda köpükleri üstünde, tortusu dibine çökmüş durumda. Ben bunu birazdan süzdüreceğim. Süzdürdükten sonra baklava verirken de detaylarını sizlerle paylaşacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi önce cevizini veriyor. İkinci kat hamur açıyorum.
Son hamurumuz. Burası 11 kat tamamlandı. Merdane ve oklava yardımıyla. Şu anda 2 katta ceviz, 2 katta da fındık oldu. Toplamda 500 gram. Ortalama şöyle bir hesap yaptığımızda yapmış olduğumuz baklavadan o 3,5 kilo çıkıyor kıymetli seyircilerim. Fiyat olarak da bu gayet güzel, başarılı. Çünkü bundan daha ucuzunu baklava elde edemeyiz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Bayramda ve normal zamanlarda her zaman baklava bizim için önemlidir kıymetli seyircilerim. Çünkü özel zamanlarda yenilen, ikram edilen tatlıdır. Ha, özür dilerim, burada bir şey unuttum. Çok hakkınızı helal edin. Canım geri gelir misin lütfen? Heh, şu parça var ya efendim. Burası bizim için önemli. Hemen şuraya almam lazım. Üstten şuraya alacağım. Çünkü temiz bölüm, hiç yırtık olmayan, zarar görmemiş olan bölümü en üste getiriyoruz. Şuraları böyle içeri doğru serpiştiriyorum. Şurada az bir kenar kalmış. Onu da alaşacağım. Evet, şurayı da aldım. Tamam. Onu da şöyle koyduktan sonra şimdi şurası temiz bölümü oraya alıyorum. Ondan sonra şu fazla bakın biraz daha diğerlerine göre daha fazladan açtım. Oraları da şimdi şöyle kenarlara doğru sıkıştıracağız. Videoyu birazdan tamamlayacağım. Orayı siz lütfen takip edin. Şimdi tereyağımız eridi, hazır. Şu anda sade yağa dönüştü. İnşallah seyircilerimin tam istediği şekilde yapmışımdır. Hazır mıyız? Süzdürüyorum. Yavaşça sevgimizi vererek tereyağını süzdürüyoruz. Tortusu ve tavanın içinde ve süzgeçte kalacak. İşte bu şekilde. Lütfen videoyu sonuna kadar takip edin. Şimdi hemen baklavayı kesme bölümüne geçiyorum. Kesiyorum. İlk sıcaklığı çıkmış olacak o sırada tereyağının. Ondan sonra hemen tereyağını baklavanın üzerine vereceğiz. Gayet başarılı oldu. Şöyle döndür açtım. Sizlerden gelen talimata göre hareket ettim. Kutluyorum, tebrik ediyorum sizleri. Evet, baklavamızı tamamladık. Dilimlere böldükten sonra yağı süzdürdüm. Ondan sonra tekrar biraz daha ısıttım. Aman Oktay Usta, dibindeki tortuları alma da gözünü seveyim. Sonra yeniden bir fırça yeme. Dikkatli bir şekilde şöyle fırça yardımıyla veya B planını da hemen sizlerle paylaşayım. Şöyle kaşık yardımıyla yavaş yavaş her tarafına gezdirerek dökelim kıymetli seyircilerim. Yağımız sıcak, kaynar değil. Sadece sıcak olan yağ, cevizli, fındıklı, çifte bir içi harcı olan baklava oldu. Fırınımız bu defa pişirme yöntemini farklı bir yöntem uygulayacağım. Alt üst ayarda fırının orta katın bir altında 150 derecede pişireceğim. Fırından çıktıktan sonra da sizlerle ne kadar sürede piştiğini paylaşacağım. Yağını döküyorum. 5 dakikada hemen yağını çektiriyor. Ondan sonra sevgiyle fırına gönderiyorum. Oktay Usta'dan baklava tarifi sizler için.
Öyle güzel kokular geliyor kıymetli seyircilerim. Bayram baklavası Oktay Usta'dan tereyağlı anne usulü kestim baklavayı. Nasıl buldunuz? Şu güzelliğe bakın. Duble katlı böyle cevizli ve fındıklı kıymetli seyircilerim. Şerbetimizin de kıvamını hemen sizlerle paylaşacağım. Şerbetimiz tamamen soğudu. Ne kadar sürede pişti Oktay Usta diyen seyircilerimize tam 1,5 saat sıcak fırına attım. Şerbet soğumuş bir şerbet. Kıvamını görmek ister misiniz? İşte bu şekilde ballanmış. Şimdi şerbetiyle baklava buluşmak istiyor. Müsaade eder misiniz? Buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Sevdiklerimizi düşünüyor, sevgiyle veriyorum. Bakın çıtırtıyı duymak ister misiniz? Ya Rabbi ne güzellikler veriyorsun. Kıymetli seyircilerim, baklavamızın şerbetini verdikten sonra bir gece beklettim efendim. Beklemiş haliyle görüyorsunuz. Tam kıvamında. Açıklamalar bölümüne malzeme listesini yazacağım ve baklava ile ilgili tüm sorularınızı da cevaplandırıyorum. Lütfen yorumlara yazın kıymetli seyircilerim. Şimdi çayı, demlenmiş çayı güzelce doldur bakalım aşçım. Baklavan hazır. Sevdiklerinizi sofraya davet edin. Beklemesinler daha fazla. Bayramda efendim misafirlerinize ikram edebileceğiniz enfes bir baklava tarifi. Bak kanalımda daha fazla baklava tarifleri de bulabilirsiniz kıymetli seyircilerim. Kıvamını merak ediyorsunuz değil mi? Az sonra kıvamını da sizlerle paylaşacağım. Kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Sofralarınız bereketli olsun. İyi insanlar olsun inşallah sofranızda. Hoşçakalın.